Doğu Karadeniz'de çay hasadı devam ediyor sevgili izleyiciler. Hasadını kendisi yapamayan üreticiler Türkiye'de oturma izni bulunan Afrikalı işçilerden yardım alıyor.
Rahat evde çay içiyorsunuz rahat rahat, biz böyle zorluklarla şu şekilde eğilmiş bükülmüş çay toplamak zorundayız.
Bir kez daha çay torbalarını alıp bahçenin yolunu tuttular. Afrikalı işçiler bu yılda çay hasadında. Doğu Karadeniz'deki dört ilde sekiz yüz otuz bin dekar alanda bir milyon üretici ailenin yaptığı yaş çay hasadı sürüyor. Türkiye'de oturma izni bulunan Gambiya, Senegal, Sudan ve Zambiya uyruklu Afrikalı işçiler de salgın dönemindeki başladıkları çay hasadı için bu yılda Doğu Karadeniz'e geldi.
Renklilik oluyor. E, bu da Afgan, Türkmen, Suriyeli, Özbek, e, böyle beş on çeşit sayabiliriz. Afrika'nın çeşitli ülkelerinin, sadece Senegal değil, Zambiya, Kenya. Bunlar için bu çay getirisi çok önemli bir rakam tutuyor.
İşçiler iki yüz iki yüz elli lira arasında değişen yevmiyelerle çay topluyor ve hasat sonuna kadar bahçelerde çalışmaya devam edecekler.
Yevmiye bazında dört yüz lira civarı değişiyor rakam. E, ton işi bazında da e, potansiyele, performansa göre altı yüz yedi yüz liraya kadar günlük ge-, gelirleri oluyor.